Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte karne gününe hazırlanacağız. Ben makyajıma zaten başlamıştım. Şimdi allıkla devam ediyoruz. Sabah sabah konuşmaya üşendiğim için videoyu sonradan seslendirdim. Ve evdeki herkes uyuyor şu anda. Burada biten allığımdan hala bir şeyler bulmayı umuyorum. Evet, allığımızı iyice sürüyoruz. Burada allık sürdüğüm için zoraki bir gülümseme yapıyorum. Bu kadar erken kalkmamın sebebi kombinimi hazırlamamış olmam arkadaşlar. Çünkü kombinimi önceden hazırlamadığım zaman bir saatim falan gidiyor. Burada da bir tane sivilcem var. Gerçekten karne günleri sürekli o gün modumu düşürecek bir sivilce mutlaka çıkar. O yüzden biraz moralim bozuk zaten farkındaysanız. Ve bu videoyu çekerken şunu fark ettim. Sabahları biraz suratsızım sanırım. Biraz. Uzun zamandır geç kalktığım için bugün erken kalktım ve gerçekten çok uykum var. Burada kapatıcı uygulamayı unuttuğumu fark ediyorum. Tabii ki hemen kapatıcımızı alıyoruz. Ve göz altlarımızı kapatıyoruz. Aslında göz altımda morluk yok ama ne bileyim yine de uygulama isteği oluyor. Bu kadar relax bir şekilde hazırlanmamın sebebi iki saat önceden kalkmış olmam arkadaşlar. O yüzden bakmayın, normalde hazırlanırken çok daha hızlı hazırlanıyorum. Sünger işe yaramadığını fark edince tabii ki ellerimi kullanıyorum. <laughs> Video boyunca esnemiş olabilirim. Tabii ki olmazsa olmazımız highlighter. Tabii burada açarken yine sakarlıklar devreye giriyor. Burnumun ucuna, üstüne uygulayacağım. Burada neden uygulamıyorum? Fırçayla ne yapıyorum orada? <laughs> Videoyu sonradan seslendirmek çok tuhafmış arkadaşlar. Çünkü o an ne yaptığımı hatırlamıyorum mesela. Bir şeyler uydurmaya <laughs> çalışıyorum burada. Hafif yanağımın üstüne.
Bu arada bu benim son karnem arkadaşlar. on ikinci sınıfım ve mezun oluyorum. O yüzden ufak bir heyecan var. Ama üzülmüyorum. Yani okulun bitmesi aslında güzel bir şey. Tabii ki özleyeceğim ama çok da değil diyelim. Gerçekten çok yavaş makyaj yaptığımı fark ettim, biliyor musunuz? Normalde on dakikada makyajı bitirmem lazımdı. Burada uykum olduğu için belki de bu kadar uyuşuk davranıyorumdur. iki saattir highlighter sürüyorum Allah'ım ya. Evet, burada hemen sizlere gösteriyorum. Güzel bir gülümseme. Biraz uyanmışım bence buralarda. Evet, makyajımızı tamamladık sayılır. Son kez bir yeri kapatmayı unutmuşum. Orayı tekrar kapatıcıyla kapatacağım. Aslında bunu makyajın başında yapmam lazımdı ama neden sonunda yapıyorum anlamadım. Burada sivilceme aşırı moralim bozuyor arkadaşlar ve tekrar kapatmaya çalışıyorum. Zaten evden çıkana kadar yüz kez tekrar kapatıcı uyguladım o sivilceyi. Ama ne kadar uygulasam da moralim çok bozuk. Aynaya bakıp bakıp daha da moralimi bozuyorum. Çok belli mi diye sizlere de gösteriyorum. Kirpiğimi tekrar kıvırtıyorum arkadaşlar. Rimel falan sürmüştüm ama bunu küçük aynada yapmak çok zor. Diğer aynaya da gitmeye <laughs> üşendiğim için mecbur oturarak yapıyorum. Ama cidden zor. Evet, nasıl olmuş? Çok iyi. Tamamdır. Ay, kirpiklerim çok güzel oldu. Bu arada saçım gözüm aynı renkte. Ve süremin sıkıştığını fark ediyorum arkadaşlar. Çünkü iki saattir makyaj yapıyorum. Mesela o an fark etmemiştim ben bunu. Ve hala makyaj yapmaya devam ediyorum. Ben seslendirme yaparken arkadan Yahya Emir'in sesi geliyor bazen. Evet, dayanamadım ve göz altlarıma birazcık göz kalemi uygulamaya karar verdim. Ama çok minnoş uygulayacağım. Zaten burada çok fazla beceremediğim için bırakıyorum.
Evet, tamamdır arkadaşlar. Makyaj kısmını tamamladık galiba. Burada bir şeyler düşünüyorum. Büyük ihtimalle giyeceğim kombini düşünüyorumdur. Şimdi sizlere, sizlere de gösteriyorum. Altıma bu kotu giyeceğim kesin arkadaşlar. Üstüne ama kararsız kaldım. Bu koyu yeşil crop'um olabilir. Body tarzında. Aynısının siyahı da var. Bence bu da gayet güzel. Ve beyaz bir crop. Ama tabii ki de ben bu gösterdiklerimden hiçbirini seçmedim. Hiç göstermediğim açık gri bir crop giydim. Altına da mavi kotumu giydim. Bence gayet güzel oldu. Çok soft, sade. Aynen, bayıldım. Şu an tekrar kombinimi övüyorum burada. Gayet güzel olmuşum. O gün çok emin değildim ama klasik yani karne gününe bence uygun. Şimdi saçlarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Önce bir tarayayım. Saçım zaten dün banyo yaptığımız için inanılmaz kabarmış. Hemen düzleştirelim. Tabii iki yüz derecede anca düzeltebiliyorum bu saçı. Yarım saat uğraştıktan sonra düzelteceğim arkadaşlar. Tabii bu kısmı atlatıyorum. Yapılmış halini hemen göstereyim sizlere. Gayet güzel dümdüz olmuş. Şimdi takı zamanı, kesinlikle olmazsa olmazımız. Benim zaten taktığım takıları az çok biliyorsunuz artık. Çünkü aynı takıları takıyorum. A harfli kolyem. Evet, kolyemizi takıyoruz. Ben bir tane daha taktım bunun yanına arkadaşlar. Onu göstermemişim. Birazdan göreceksiniz. Şimdi yeni aldığım küpeleri gösteriyorum sizlere ve yılanlı olanı tercih ettim. Ojelerimi de yeniledim bu arada. Bayıldım bu renge. Çok güzeller. Çanta olarak bunu seçtim. Zaten klasik biliyorsunuz. Bence kombinime gayet uydu. Çok böyle şık bir kombin oldu. Sizleri seviyorum. Öptüm. Bay bay.